Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portre nasıl çizilir? Bu böyle bir video yapmak istedim. Evet, ben daha önceden kendi çizim resimler diye video çekmiştim. Hatta iki tane çekmiştim. Orada da böyle bu portrelerimi, diğer küçük karikatürlerimi göstermiştim sizlere. Ama o günden bu yana çizdiklerimi bir göstereyim isterseniz. Yani ne kadar çizdiğimi bilmiyorum gerçekten. <laughs> Şöyle hepsini göstereyim. Yavaşça böyle bir tane var. Böyle yavaş yavaş göstereyim hepsini. Evet, bunlar var. Bunlar var. Bu ilk çizdiğim. Ay. Bu da ilk çizdiğim. Daha doğrusu yani nasıl çizdim. Bu var. Hızlıca gösteriyorum. Böyle bunlar var. Çünkü daha önce göstermiştim. Evet. Böyle kardeşimi çizdim. Pek benzemedi. Biraz topik. Yani pek hiç benzemedi hatta. Aslında benzedi de. Evet, şöyle bir resim var. Böyle bir resim var. Bu güzel olmadı. Bunu geçiyorum. Evet, şöyle bir resim var. Şöyle kapşonları alıyor ya, onu çekmiş bir kız var. Yüzünü çizmek çok zor geldiğinden böyle çizdim. Her neyse, evet. 23 Nisan'da çizdiğim bir resim var. Böyle. Bu var. Olivia. Bir dakika. Az kaldı. Harley Quinn. Evet, su tanrıçası ve bitki tanrıçası var. Evet, bu kadar. Şimdi bunları nasıl çizdiğimi size göstereceğim. Aklımda bir iki şey var aslında ama yani hangisini çizeceğime, ay konuşamadım. Hangisini çizeceğime karar <laughs> veremedim. Konuştum. Evet, şimdi hangisini çizeyim acaba arkadaşlar? Hangisini çizeyim? Her neyse, ben birazcık daha düşüneyim hangisini çizeceğimi. Bulamazsam bulurum ya, bulurum. Her neyse, ben düşünüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoda bunun püf noktalarıyla birlikte tanıtmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Nasıl çizdiğimi konuşarak anlatmak istiyorum. Ama ilerleyen videolarda tekrar bir çizim videosu gelirse onları konuşmadan anlatacağım. Evet, ilk olarak şu kalem, kurşun kalemini çizmek aslında daha iyi de. Benim kurşun kalem alayım şuradan bir tane. Uçlu kalemleri çizmek o kadar iyi gelmiyor bana. Evet, şöyle bir kurşun kalem aldım. Ucu iyi şu anda. İlk olarak bir yuvarlak çiziyoruz. Pek belli olmuyor şu an oradan ama. Şöyle yuvarlak değil de şöyle ovalimsi bir kafa. Ay olmadı. Bazen olmuyor ama arkadaşlar. Bazen olmuyor, evet. Arkasına bir tane daha çizeyim.
Yine olmadı. Şöyle tekrardan. Aynen, son çizdiğim oldu. Sonra yüzünün ortasına şöyle bir çizik atıyoruz. Sonra şöyle biraz daha yuvarlak kafalı oldu diğerlerine göre. Evet, sonra boynunu yapacağız. Dur, ince oldu. Şöyle şuradan boyun yapıyorum. Ay, ojelerim çok kötü gözüküyor. Böyle omuzlarını yapıyoruz. Bir dakika. Şöyle biraz indirelim. Ya bu yamuk yumuk oldu sanki birazcık ama arkadaşlar bunu sonra düzelteceğim. Evet, dediğim gibi kafasını çizdik. Her şeyi çizdik. Evet, şimdi aklımdaki şeyi çizeceğim. Şöyle şöyle saçları olacak. Kakül gibi. Evet. Sonra şuradan şöyle toplanmış saçları olsun. Şöyle bir tokası olsun şurada ama onu sonra ben detaylı bir şekilde yaparım. Evet, sonra buradan arkasından açılsın saçları. Böyle. Evet, kıvır kıvır dalgalı saçlar. Ya boynu çok kötü oldu sanki ya. Şöyle birazcık daha yuvarlaklaştıracağım. Evet. Biraz şu anda zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü hem kamerayı ayarlamak bir yerden zor, hem de bunu çizmek bir yerden zor. Kamerayı aslında ayarladım, şu an ayarlı ama şey olarak kameraya bakmak açısından zor. Evet. Ses duyuyorsanız kusura bakmayın. Ya şu yüzü, şu çizgiyi de biraz alttan alabilirsek çok daha iyi olacak. Göz. Evet, bu çizgileri neden çekiyoruz? Birazdan anlayacaksınız. Evet, şöyle alttan dediğim gibi. Şöyle bir ovalimsi, tam düz de değil bir şey çiziyoruz. Sonra altına da böyle düz çiziyoruz. Biraz daha büyük olabilir. Evet. Buraya da aynı şeyi yapıyoruz. Eşit olması dikkat edelim. Birazcık daha büyütelim. Evet. Sonra şuralara şöyle kirpikler yapacağım. Arkadaşlar burada ben bunları aklımdan çiziyorum. Bazen şey yaptıklarım oluyor. Mesela karikatür, nasıl desem. Mesela Harley Quinn. Harley Quinn aklımdan çizmiyorum yani. Harley Quinn diye bir şey olduğundan aklımdan değil. Sadece öyle yapıyorum. Diğerlerinin hepsi aklımdan çizdim. Evet, şöyle yanlarını kapatıyorum. Tamam. Kirpikleri en son ekleyeceğim. Sonra bir burun çiziyorum şu şekilde. Sonra bir ağız arkadaşlar. Şu şekilde bir ağız çizdim.
Ya güzel olmadı sanki. <laughs> Bilmiyorum. Evet, şu an pek güzel gözükmüyor olabilir ama sonra ayarlarım onu. Hangi renk saçı olsun? <laughs> Daha şu an çizimdeyiz ama boyamayı düşünüyorum. Evet, şöyle göz bebeklerini çiziyoruz. Evet, gördünüz. Şu anda portremiz hazır ama şimdi ay ellerim o kadar kötü gözüküyor ki. Evet, ama şimdi bunu siyah kalemle üstünden geçmemiz lazım. Evet, siyah kalemimi alıyorum. Keçeli kalem bu arada. Bulabilirsem. Evet, sen git bakalım. Neredesiniz? Keçeli kalemi bulamıyorum arkadaşlar. Birazcık arıyorum şu anda. Evet, buldum. Siyah keçeli kalemimiz. İnşallah yazıyordur bu. Yazıyor mu? Yazıyor, yazıyor. Evet, şimdi bu çizgilerin üstünden geçeceğiz. Birazcık düzeltmeler yapabiliriz. Mesela şu anda çok kötü gözüküyor. Kıyafetini en son çizmeyi düşünüyorum. Şu anda kıyafet çizmeyeceğim. Evet, şöyle omuzlar şu şekilde. Arkadaşlar bence ben artık alıştığımdan mı bilmiyorum ama bence artık çok kolay geliyor bunu çizmesi. Yani bence siz de biraz uğraşınca çizebilirsiniz gibi geliyor. Gibi geliyor. Evet, bence de uğraşınca çizilir ya aslında. Çizilmeyecek gibi bir şey değil. Ben aslında gerçekçi portreler çizmiyorum. Birazcık daha şey portreler çiziyorum. Gerçekçi olmayan, gerçekçi. <laughs> Ah, nasıl diyeceğimi bilemedim. Yani gerçekçi çizmiyorum. İstesem çizerim de, hatta bir iki tane çizdim. Ama çok onlar da hiç güzel olmadı. <laughs> Ben birazcık olmuştur belki ama ben yani bunları daha iyi çiziyorum. Evet, şurada bir toka yapacaktık. Ona nasıl bir toka yapabiliriz? Yıldız yapabiliriz. Yıldız toka yapalım. Ama hangi renk yıldız toka? Mor yıldız toka olsun. Evet, içini dur, o mor yıldız tokayı morla çizeriz. Evet, daha güzel olur. Evet, şöyle saçlarını birazcık daha düzeltip şu anda geçtim. Şöyle şuradan da saçlar. Tamam oldu. Şimdi gözlerin üstünden geçiyorum. Karikatürlerimi nasıl çizdiğimi merak ediyorsanız arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Tabii açıksa yorumlar büyük ihtimalle açık olacak ama bazen kapalı olabiliyor. Neden bilmiyorum. O açıksa yorumlarımız yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Ve evet, gözlerini de üstünden geçelim. Burada gözlerini siyah boyayacağım. Şuraların hepsini komple. Onları da boyuyorum hemen.
Evet, oldu. Olmadı. Dur, sadece <laughs> daha olmadı. Evet arkadaşlar, ben bunu boyayıp geleyim. Çok uzun sürebilir. Zaten nasıl yaptığımı gördünüz. Boyuyorum. O kadar. Evet arkadaşlar, bunları şimdi siliyoruz. Evet, dikkatli bir şekilde siliyoruz. Evet arkadaşlar, silgi kurşun kalem izlerinden kurtulduk. Şimdi ben bunları boyayıp geliyorum arkadaşlar. Çok uzun sürmesin diye video. Kendim videoyu durdurup öyle boyayacağım. Evet, bunları boyayıp geliyorum. Saçını sarı, şuraya mor bir yıldızlı toka. Şu fularını mor yapmak istiyorum. Buraları da siyah yapacağım büyük ihtimalle. O zaman ben bunu boyayıp geliyorum.
Arkadaşlar, bütün her şey bitti şu anda. Madem Stella'ya benzedi, adını da Stella koyayım dedim. Yani Stella normal bir yabancı isim. Evet, arkası zaten <laughs> garip bir şey oldu. Evet, bu videoda nasıl portre çizildiğini gösterdim. Bugün 29 Nisan mı 28 Nisan mı emin olamadım ama galiba 29 Nisan. Bilmiyorum. <laughs> Evet, böyle bir şey oldu. Evet, Stella oldu. Stella harika. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar benim portrem. Artık nasıl portre çizebileceğini biliyorsunuz. Bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Bu şekilde böyle videolardan daha çok gelecektir. Yani böyle olmasa bile mesela benim aklıma bir şey var. Eski resimlerimi tekrar çizmeyi düşünüyorum. Veyahut da karikatür resimlerimi portre halinde çizmeyi düşünüyorum. Bu öyle şeyler için aşağı yorum yapabilirsiniz. Videoda like atabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Her neyse. Evet, bu video bu kadardı. Sona erdi arkadaşlar. Bir dakika, şu an şu kamerayı kendime döndüreyim ve daha öyle yapalım.
Evet, kameraya döndürdüm. Bu video bu kadardı dediğim gibi. Bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız söylediklerimi yazın. <laughs> Bir daha söyleyemeyeceğim. Evet, bu videoda bunu çizdik. Bunu da koleksiyonuma ekleyeyim ben hemencik. Evet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Videoya da abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.